Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda elimizde Çin malı bir tane motor var. Bunu çalıştırmayı göstereceğim. Bütün motorlar için geçerlidir. İlk önce kama kılıfını çıkartıyoruz. Ondan sonra eğer buradaki kilit kapalıysa kendimize doğru çekerek açıyoruz. Sonra jiklemizi çekiyoruz. Sonra kontağımız kapalıysa açıyoruz. Ve motor çekiyoruz. Motor birkaç kere çekmekten sonra böyle çalışır gibi yapar, stop eder. Sonra kapatıp çekiyoruz. Evet arkadaşlar, çalıştıktan sonra istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.